Kurban Bayramı yaklaşmakta ve birçoğumuzun seyahat planı bulunmakta. Ancak bu seyahat sırasında ne gibi gastrointestinal sorunlarla karşılaşabiliriz? Bunlardan bahsedeceğiz. Seyahatle ilgili en sık karşılaştığımız gastrointestinal sorun turist diyaresi dediğimiz seyahat ishalidir. Bu daha çok bakteriyel veya parazitlerle kontamine olmuş gıdalar veya su ile oluşmaktadır. Bu durumdan kaçınmak için öncelikle su tüketimine dikkat edilmeli, mümkünse şişe suları tercih edilmeli, içeceklerimizde mümkünse buz kullanmamalıyız. Çünkü buzlar da kontamine olmuş olabilir. Ayrıca el hijyenine çok dikkat etmeliyiz. Özellikle yanımızda alkol bazlı dezenfektanları bulundurmalıyız. Yiyecek içecek konusunda ise özellikle pişmiş gıdaları tercih etmeliyiz. Büfede bekleyen atıştırmalıkları tercih etmemeliyiz. Ayrıca meyve ve sebzeleri tüketirken iyice yıkayıp kabuklarını soyduktan sonra tüketmemiz faydalı olacaktır. Seyahat ishali genellikle birkaç gün içinde kendiliğinden sonlanır. Ancak bir iki haftadan uzun sürüyorsa, kanlı dışkılama varsa, ateş, şiddetli karın ağrısı varsa mutlaka bir hekime başvurmalısınız. Ayrıca yurt dışında bazı ilaçlara erişim sorunu yaşayabileceğimiz için doktorumuzdan bize önleyici veya bu hastalığa yakalandığımız zaman kullanabileceğimiz bazı ilaçlar önermesini isteyebiliriz. Diğer bir seyahatle ilgili sağlık sorunumuz kabızlık. Kabızlık özellikle uzun süren seyahatlerde büyük bir problem olabilmektedir. Özellikle uzun süren uçak yolculukları, tren yolculukları veya otobüs yolculuklarında sıklıkla karşılaşılabilmektedir. Bunun nedeni genellikle uzun süre hareketsiz kalınması ve normal olarak alışık olduğumuz yeme düzenimizden uzaklaşmamızdır. Daha çok katı gıdalarla beslenmemiz, yeterince sıvı almamamız kabızlık oluşumuna neden olmaktadır. Bunu önlemek için özellikle lifli gıdalar tüketmeliyiz ve yanında bol miktarda sıvı tüketmeliyiz. Ancak lifli gıdaları fazla kaçırmamamız gerekiyor. Çok aşırı tükettiğimiz zaman gaz ve şişkinlik sorunuyla karşılaşabiliriz. Diğer bir sorun ise midede şişkinlik, hazımsızlık, gaz, karın ağrısı gibi şikayetler. Bunlar da özellikle başka bir ülkeye seyahat ettiğimizde o yerel mutfakları denediğimiz zaman veya fazla miktarda ürünlerini tükettiğimiz zaman bu tip sorunlarla karşılaşabiliriz. Bunu da önlemek için yanımıza bazı mide asit önleyici ilaçları, asit giderici ilaçları veya gaz giderici ilaçları alarak gerektiği zaman bunları kullanarak bunlardan korunmuş oluruz.